Herkese merhaba. Bugün sizlere hastanemizin yataklı servislerinden sesleniyorum. Hastane koridorlarındayız bugün. Neden buradan sesleniyorum? Biraz önce bir hastamıza HoLEP cerrahisi gerçekleştirdik prostatına ve vizit sonrasında biraz nedir serimizde bugün prostat anatomisiyle devam etmek istedim. Prostat nedir? Herkes halk arasında prostat nedir diye sorduğumuzda sanki bir hastalık gibi gelir ama öyle değildir. Prostat bir organdır. Nedir prostat? Nasıl bir organdır? Sadece erkeklerde bulunan, idrar kesesinin çıkışında bulunan ve içinden idrar yolunun geçtiği bir salgı bezidir. Ne işe yarar prostat? İnsan semeninin, seminal sıvının, yani bizim meni dediğimiz sıvının spermler çok küçük bir kısmını oluştururlar. Bu sıvının büyük bir çoğunluğu prostattan ve seminal vezikül dediğimiz, veziküle seminalis ismini verdiğimiz iki adet bezden salgılanır. Yani prostatın asıl görevi semen sıvısının, semenin büyük bir salgısını oluşturmaktır. Prostat alkali bir sıvı salgılar ve bu sıvı sayesinde sperm hücreleri vajinaya girdiği zaman vajen içerisindeki yolculuğu esnasında dayanıklılık kazanır. Çünkü vajendeki ortam asidiktir ve spermlerin orada yaşaması uygun değildir. Prostat bir nevi salgıladığı salgıyla sperm hücrelerinin canlı kalmasını sağlar. Aslında prostat erkek cinsel hayatı içerisinde hem gençlerde hem de erişkinlerde çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü biz gençlerde biliyoruz ki sperm üretimi çok çok önemli bir konulardan birisi. Çocuk sahibi olduğumuz, daha üretken olduğumuz yaşlar. Buralarda prostatla ilgili sıkıntıların sperm kalitesine çok ciddi etkiler ettiğini biliyoruz. Prostatın iltihaplarında, bir takım hastalıklarında hayat kalitesini çok fazla bozabildiğini biliyoruz. Özellikle gençlerde. İlerleyen yaşlarda ise büyüyen prostat hacmiyle birlikte bir takım işeme sıkıntılarıyla erkekler karşı karşıya kalabiliyorlar. Yani prostat aslında bulunduğu konum itibariyle bir yerde idrar yolunun tıkanmasına sebep olarak ileri yaştaki erkeklerin de kabusu olabiliyor. Sadece işeme konusunda değil, ileri yaştaki erkeklerde prostattaki bazı iltihaplar, kanser hastalıklar hayat kalitesini çok ciddi oranda bozabilmekte. Bunun yanı sıra yine prostat için uygulanan bazı cerrahiler, bazı tedaviler erkeklerin cinsel hayatını da olumsuz olarak etkilemekte. Bu nedenle prostat sağlığı ve prostat anatomisi bir erkek için aslında en önemli konulardan birisi. Prostatın bir diğer önemli özelliği de şudur ki prostatın her iki yanından penisimize giden sinirlerin geçiyor oluşu. Bu sinirler özellikle prostat kanser cerrahilerinde çok iyi korunması gerekiyor. Bu da yine bir diğer sebeple erkek cinsel sağlığı açısından çok önemli bir yere sahip. Biz bugün teknolojinin gelişmesiyle birlikte yaptığımız tüm prostat cerrahilerinde prostatın anatomisine saygı göstererek erkeğin hem fizyolojik hem işeme fonksiyonları hem de seksüel fonksiyonlarını, cinsel fonksiyonlarını çok iyi bir şekilde korumaya özen gösteriyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki prostatın içerisinde idrar tutmamıza yarayan kaslar da var. Bunlar hem mesane boynu dediğimiz prostatın başlangıç kısmında hem de prostatın alt kısmında. Yine prostat cerrahilerinde bu kısımların korunması erkeklerin uzun dönem idrar kaçırmasının önüne geçilmesi açısından çok çok önemli. Eski dönemlerde hep duyarız, prostatı alınmış, idrar kaçırıyor, erkekliği bitmiş gibi şikayetler çok sık gelir.
Artık günümüz teknolojisiyle birçok ameliyat tekniğiyle bunların önüne geçmiş durumdayız. Yine dediğim gibi tüm bu gelişmeler prostatın anatomisine ve yapısına hakim olunması, ortaya konması ve teknolojinin koruyucu cerrahilerin yapılmasına aslında olanak sağlamasıyla mümkün. Biz o nedenle günümüzde prostat hastalıkları dediğimiz zaman her zaman en koruyucu yöntemleri tercih etmek istiyoruz. Yani ilaç tedavilerinde de ameliyat seçeneklerinde de mutlaka mutlaka hep koruyucu tarafta oluyoruz. O nedenle erkekler için en en önemli konulardan birisi prostat sağlığı. Genç erkeklerde prostat iltihapları daha ön plandayken ileri yaş erkeklerde prostatla ilgili büyümeler ve prostat kanseri daha ön planda. Bu nedenle erkeklere mutlaka prostat konusunda, prostat hastalıkları konusunda düzenli muayene olabilecekleri, kontrole gidebilecekleri, sorunlar oluşmadan, hastalık oluşmadan müdahale edebilecekleri safhada muayene olmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye sorduğunuzda aslında yapılan muayenelerde bazı tarama tetkikleri olduğunu biliyoruz. Mesela bunlardan birisi PSA. PSA ile ilgili detaylı bir konuşmamı bundan sonraki videomda anlatıyor olacağım. Bizi takipte kalın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.